Repçilere benzemek büyük bir iştir. Tarzını, saç stilini, hatta yeri geldi mi kişiliğini bile benzetmek zorundasın. Peki rapçilere benzeyen replikaları derleseydik nasıl olurdu? Hadi gelin birlikte bakalım. Ben Furkon. EL.Furkon. Sırayla gideceğiz. En çok benzeyen replikaları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ati 242. Ati'ye benzeyen replika gereğinden fazla diyebilirim. Zaten Türkiye'de her 100 kişiden biri Ati'ye benziyormuş gibi bir durum oluştu. Gelin bakalım. Ati 424. Çok fena diyebiliriz. Yüz hatları olsun, kişiliği olsun, benzerliği 10 metreden belli edecek bir gerçeklikte. Fakat sıkı durun. Bu daha hiçbir şey. Ati 242. Bu adam harbiden konsere çıksa ayırt etmenin imkanı yok valla. Ben ayırt edemiyorum. Sanki Ati ikinci bir hesap açmış da bizi deniyormuş gibi. Gerçekten inanılmaz. Geldik bir prodüktör benzerine. Ego'nun replikası Ego. İnanın bana, sesini duymasanız bu Ego diyeceksiniz cidden. Fakat sesi duyunca biraz garipleşiyor.
Geldik. Cadde 54'ün hemen karşı tarafı. Serdivan AVM ve Ebo oraya gelecek. Şimdi de Ebo'nun yanına doğru gidiyoruz. Bir tek gözlüğümüz eksik. Onu da Ebo'dan çarpmaya çalışacağız işte. Ebo'nun gözlüğünü almaya çalışacağım.
O kadar da olsun bence. Yani yoksa imkanı yok ayırt etmenin. O zaman gelin bir diğer rapçi benzerine geçelim. Blok için benzeri blok4 kat 5. Blok için biraz yapılı hali gibi. Biraz daha tombul ve tatlı. Şaka maka blok4'ün başına kötü bir olay geldi. Bunu size söylemesem olmaz. Bir araba kazası yaşadı ve bir iki kırığı oldu. Ona bir geçmiş olsun diyelim. Şu an araba ile yürümek zorunda. Fakat sizleri o haliyle bile videosuz bırakmıyor. Hayatı hep umutlu taraftan bakması dileğiyle diyelim ve diğer replikamıza geçelim. R7 Capo'nun benzeri R7 Japon. R7'nin durum biraz şans eseri gelişen bir olay oldu. Uzi'nin benzeri Kuzi'yi rapçi benzerliğinin yanına götürüyor. Ve orada Çakal'ın benzeri gözlük tak diyor. Ve takınca R7 Capone oluyor. Bizim Era abiyle tanışmamız çok eskilere dayanıyor. Ben kısa videolar ürettiğim için izlemiyorsanız izleyin derim. Çok fena içerikler yapıyoruz. Era abiyle Uzi'nin benzeri için konuşuyorduk. Şu anda Japon oldu işte. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu an R7'nin benzeri göz altında. Destek olursanız çok iyi olur bence. Desteğinize ihtiyacı olduğundan eminim. Ve geldik lvbelc5'in benzeri hewal C5'e. Bu adam ilk replikalardan biri ve en başından beri her zaman lvbelc5'e benzetmeyi başardı kendini. Yemin ediyorum hayretler içerisindeyim. Yani helal olsun. O kadar uzun süre. Bundan 3 yıl önce de ben tanıyordum Heval'i. Yani hep benziyor dayı. Ve son replikamıza geçmeden önce eğer buraya kadar geldiysen ve videomu beğendiysen beğenip abone olmayı unutma. Ben Fero'nun benzeri Kel Fero ve El Fero. Oğlum bunlar ne harbiden çok benziyorlar. Ya abi her kel olan Fero'ya benziyor dediğiniz duyar gibi. Bu benzemiyor mesela kanka yani o yüzden her kel olan benzemiyormuş. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. El Fero ve Kel Fero'nun birleşimiyle bir Ben Fero daha çıkartırız gibime geliyor. Şu piyasada çok ihtiyacımız var gibi. Neyse dostlar, video buraya kadardı. Beni ve replikaları takip etmeyi unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Ben Furkon, EL.Furkon. Görüşmek üzere. Bye bye.